Evet, şu anda Forever Living'in e, düzenlemiş olduğu e, Global Rally için e, Singapur'da bulunuyoruz ve e, Forever'la inanılmaz e, hayallerimizi gerçekleştirmeye devam ediyoruz. E, onlardan bir tanesi şu anda da e, evet, dünyaca meşhur olan, dünyaca meşhur olan, e, bütün dünyanın bildiği, dünyanın en büyük otellerinden biri olan e, Singapur'da Marina Sandy e, e, otelindeyiz ve elli yedinci katındayız. elli yedinci katında, elli yedinci katında bir havuz var. Bütün dünyada meşhurların uğradığı yer. Ee, orada e, hayal bile edemeyeceğimiz bir ortamdayız. İşte bu Forever Living'in farkı gerçekten. E, burada şu anda e, eşim ve e, Nergiz'le birlikteyiz. E, burada düşünmek, burada olmak gerçekten birçok insanın hayal bile edemeyeceği bir e, imkan. İşte bu Forever Living gerçeği. on üç yıl oldu. Bu süre içerisinde dünyanın birçok yerini gezdik ve bu da bizim için bir e, heyecan e, tabii ki. E, altmış birinci ülkeye geldik. Burada e, Singapur'u tanıma imkanına kavuştuk. E, düşünebiliyor musunuz? elli yedinci katta e, ve e, bir e, en üst katta yüzme havuzu dünyaca meşhur. İşte biz e, şu anda burada da bulunma imkanına kavuştuk. Tabii bunlar e, imkan birçok insanın hayal bile edemeyeceği e, muhteşem e, imkanlar. E, nereden nereye derseniz, e, çok e, evet, nereden nereye derseniz, e, yıllar önce tatilimizi e, çok zor şartlarda e, emekli olarak işte kamplarda yapabilirken, askeri kamplarda, ama bugün artık Forever Living hayatımızı, tatillerimizi düzenliyor ve her yıl bizi bir e, kıtaya götürüyor. İşte bu yılda iki bin on beş yılında Asya kıtasındayız ve tercih edilen yer e, Singapur ve Singapur'da da e, Marina Sandy e, otelde, e, dünyaca meşhur, dünyanın en büyük oteli elli yedinci katındaki havuzdayız. Evet, e, şu anda eşim de yanımda. Ee, Nurcan Hanım bakalım e, bu konuda neler söyleyecek. E, birlikte çok yer dolaştık. İnşallah daha dolaşacağız ve bizim dolaşmamız önemli değil ama önemli olan burada işte birçok insanın e, birçok insanın da e, buralara gelmesini sağlayabilmek. E, evet, şu anda e, eşim Nurcan Hanım ve kızım e, Nergiz'le beraberiz. E, Marina e, Sunday Oteli'nin elli yedinci katında. Birazdan e, kızım Nergiz'le havuza gireceğiz. ellinci kattaki havuza gireceğiz. Dünyada birçok insanın gerçekten hayal bile edemeyeceği bir ortam. Ee, buralar e, gerçekten para